Herkese merhaba. Biliyorum uzun zamandır yokum. Yaklaşık bir 3 ay kadar oldu. Aslında bu kadar zamandır hiç mi video çekmedim? Çektim. Ama böyle kopuk kopuk videolar oldu ve anlamsız olacaktı onları benim ayrı ayrı koymam. Çünkü çok kısalardı ve keyifle izleyeceğiniz videolar değillerdi. Ama buraya geldikten sonra fark ettim ki aslında benim o videoları koymam lazım. Çünkü şimdi bir anda bir video koyduğumda bu kadar zamandır ne yapıyordu oluyor biraz yani. O yüzden şimdi bu videoyu çekiyorum. Bu video aslında daha önce çektiğim videoların başlangıç bölümü. O videoları koyacağım şimdi peş peşe. Biraz hani anlayın bu kadar zamandır ne yapıyordum diye. Aslında sizin en son gördüğünüz Paris videosundan sonra direkt Montpellier'e döndüm. Ama o dönemde okul, dersler ve son anda finaller, İstanbul'a ne zaman geleceğim diye böyle bir saçma bir telaşın içine girdiğimden dolayı video çekemedim. Ama şimdi Türkiye'deyim. Burada neler yaptığımı göstereceğim size. Ondan önce bir şey söylemek istiyorum. Özellikle Fransa başvuru videoma çok güzel yorumlar yaptınız ve ondan sonra çok fazla sorular almaya başladım. Bu sorularla alakalı bazılarına direkt kendilerine bir video ayırmak istiyorum. Çünkü çok büyük başlıklar da var. Nasıl bir maddi ödenek ayıralım yurtdışındaokumak istiyorsak gibi. Daha çok Fransa'ya geldikten sonra neler yapmak gerekiyor onları merak ediyorsunuz. Kalacak yer, yurt ayarlamak tarzı şeyler. Onları da mutlaka çekeceğim buradayken. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Çok yakın zamanda çok tatlı bir çiftle tanıştım. Onları göreceksiniz. Onlarla bir videom yayınlanacak. Büyük ihtimalle hani bu hafta içinde yayınlanır. Mutlaka o videoya da bakmayı unutmayın. Ama ondan önce işte bu eski videolara geçelim. Sonrasında görüşürüz. Hello! Bugün benim doğum günüm değil aslında. 3 Mayıs'tı ama sınavlarımız olduğu için bugün kutluyoruz. Bayağı uzun zamandır video <laughs> çekmiyorum. Unutmuşum. Ve unutmadım aslında. Vaktim olmadı çünkü sınavlar çok üst üste geldi ve finallerden direkt geçmek istedim. Çünkü artık evime dönmek istiyorum. Ama bugün eğleneceğiz. Dışarı çıkıyoruz. Aler bir selam verseydin. <laughs> Hadi bay bay. Günaydın. Aa, tünaydın aslında. Şu an okula gidiyorum çünkü <laughs> şöyle bir durum oldu. Finallerden sonra benim notlarımın açıklanmasını bekliyordum ben Türkiye'ye dönebilmek için. Ama notlarımı açıklamak yerine sınava girmediğimi yazmışlar. Ve tabii ki hani <laughs> ortada büyük bir yanlışlık var. Okula gidip soracağım hani ne oluyor, neden falan diye. Onunla uğraşacağım bugün. Hadi siz de benimle gelin. Bari okula giderken sohbet edelim biraz. Olayı anlatayım size. Şimdi şöyle bir durum oldu.
Paris'ten döndükten sonra 2 hafta falan daha ders işledik. Sonra direkt vizeler, sonra bir buçuk hafta sonrasında böyle bir ara tatil gibi bir şey oldu. Ondan sonra bir hafta daha ders işleyip finallere girdik bir anda. O yüzden böyle her şey aşırı aceleye geldi ve ben de hani ne yapacağımı şaşırdım. Ne zaman video çekmem gerektiğini şaşırdım. Şimdi işte şöyle bir durum var. Birinci dönem ortalamasından geçtim. <clears throat> İkinci dönemi bilmiyorum. O yüzden Türkiye'ye dönüş biletimi almadım. Sınavlar bu hafta... Bir dakika, sınav ne zaman bitti? Geçen hafta salı günü bitti. İşte bir hafta oluyor yaklaşık. Bir haftadır sonuçlarımızın açıklanmasını bekliyoruz. Bir tek İngilizcem açıklandı. Ondan bir hafta önce Olga'nın müzik sınavı açıklandı. Ve biz sınava aynı anda girdik. Ders aynı yani. <laughs> Ama benimki yok. Sınava hiç girmemişim gibi gözüküyor. Yani bilmiyorum neden böyle bir şey oldu. İşte sekreterliğe onu soracağım. Sınavlarım açıklanır açıklanmaz da ortalamamı hesaplayıp evet kesinlikle geçiyorum dediğimde Türkiye'ye dönüş biletimi alacağım. Artık onu bekliyorum sabırsızlıkla. Eğer olmazsa da zaten <clears throat> ratrapajlar deniyor burada. Büte kalmış olacağım. Bütler de Haziran'ın ortasında bitiyor. Oh, nefes nefese kaldım. Oh. <laughs> Haziran'ın ortasında bitiyor. Yani her halükarda ben Haziran'ın ortasında Türkiye'ye döneceğim. Çok mutluyum. Gerçekten Türkiye ile alakalı en çok özlediğim şey yemekler. Yemekleri çok özledim. Gider gitmez börek, mantı, artık ne varsa yemeyi planlıyorum. O yüzden günleri sayıyorum. Bakalım şimdi sekreterliğe gideceğim. Müziğimi bulurlarsa ve müzikten de geçmişsem çok güzel olacak. <laughs> Okula geldim sayılır zaten. Şurası okulun bahçesi ama tabii oraya direkt geçiş yok. O yüzden şimdi böyle ışıklardan yürüyorum. Sekreterlikle konuştum. Not işini hallettiler. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Yapacak bir şey yok. Ya inşallah diğerlerinden ortalamam daha iyidir. Müzik tarihini kurtarır. Bakalım göreceğiz. Neyse şimdi Olga ile buluşmaya gidiyorum. Hava bayağı sıcak. Allah'tan esiyor. Vous allez où, mademoiselle?
Oh, faut que j'y aille, j'ai le bus. <laughs> Bah oui, je rentre.
Tu vas... <laughs>
Mademoiselle est là, is coming.
Şimdi Olga'lara geldik. <laughs> Ve ben Olga'nın arkadaşının bıraktığı ukuleleyi buldum. Ve çalmayı deniyorum. İnternetten sadece bir tane video izledim. Bakalım yani çok başarılı olduğum söylenemez ama ilk deneme için fena sayılmam bence.
Well, you done done me and you bet I felt it. I try to reach you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back.
<laughs> Mükemmelim. Ve bana sorularınız varsa YouTube'daki videolarımın altına yazabilirsiniz. Aynı zamanda bana Instagram'dan ve Facebook'tan ulaşanlar da oldu. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Instagram'da ve Twitter'da ismim Guler İlayda, soyadım ve ismim yan yana. Herhangi bir sorunuz varsa mutlaka bana ulaşın. Elimden geldiğince eğer bilgim dahilindeyse yardımcı olmayı çok isterim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.